Koç burcunda bir dolunay yedi Ekim'de iki gün kalmış. Dolunay etkileri şu anda çalışıyor. Koç burcu hayatımızda bir şeyleri başlattığımız, aksiyon aldığımız, harekete geçtiğimiz, enerjimizin yüksek olduğu, aynı zamanda da dürtüsel ve çok da düşünmeden hareket ettiğimiz alanları anlatıyor. Tabii ki Koç burcunda bir dolunay özellikle bizi daha dürtüsel, daha aksiyon alan, daha kararlı, aynı zamanda da kendimizi gösteren bir enerjiye sokacak sevgili arkadaşlar. Burada <clears throat> özellikle bir dolunay olduğu için bir şeylerin netleşmesi, görünür olması ve e, görünür olan konularla ilgili aksiyon alma ihtimalimiz oldukça kuvvetli. Neler olacak peki? E, bir şeyleri başlatacağız. Bir şeyler başlayacak bizim hayatımızda. Tabii ki iki bin yirmi üç ve yirmi dört yılındaki güneş ve ay tutulmalarında destekleyecek bir dolunay. Geçmiş iki yıl boyunca, geçtiğimiz iki yıl boyunca hayatınızda yaşanan bazı önemli konularla ilgili artık bazı aksiyonlar alacağınızı anlatıyor. Demek ki geçtiğimiz iki yıl boyunca hayatınızda bazı konular oldu, bazı gündemler oldu. Artık bunlarla ilgili bazı önemli aksiyonlar alacaksınız veyahut da sizin için netleşen durumlar olacak. Sürümcemede kalmayacak bir şeyler. Bir şeyleri bitirebilirsiniz. Bakın Koç burcunda bir dolunay. Bir şeyleri bitirebilirsiniz veyahut da bir şeyleri başlatmak için artık kuvvetli bir şekilde karar alabilirsiniz. Tabii ki yöneticisi Mars Akrep burcunda olduğu için sevgili arkadaşlar, kangren olan yeri kesmeniz gerekebilir. Bir şeyleri başlatmak için veya bir şeyleri bitirmek için. Yöneticisi Mars'ın Akrep burcunda olması, dolunay yöneticisi Mars'ın Akrep burcunda olması bazı krizlerle de mücadele etmeniz gerektiğini anlatacak sevgili arkadaşlar. Birazcık daha itidalli, birazcık daha kontrollü bir e, dolunaya doğru gidiyor. Birazcık serttir. Ne oldu? Yayın mı kesildi? Yayında mıyım?
Dondu. Şu anda devam ediyor mu? Donuyor. Gitti geldi. Şu anda devam ediyor mu? Geldi. Tamam. İnşallah bir daha olmaz. Mars'ın Akrep Burcu'nda olması nedeniyle bu dolunay enerjileri birazcık daha itidalli gidecek ama Akrep Burcu çürüyen yerleri kesip atmakla ilgilidir sevgili arkadaşlar. Hayatınızdan bir şeyleri çıkartacaksınız, bir şeyleri bitireceksiniz. Güney Ay düğümündeki Venüs'ün de etkisiyle özellikle ilişkiler, ikili ilişkiler, ilişkilerle alakalı konular, bitmesi gereken bazı konular, durumlar veya farkındalıklar, dönüşmesi gereken durumlar, değişmesi gereken durumları anlatıyor Koç dolunayı size sevgili arkadaşlar. Uzak orb, Şiron'un da etkisi olması nedeniyle bu dönemde sağlık sorunları, ameliyatlar, baş ağrıları, migren atakları, kafa bölgesiyle ilgili sorunlar, sıkıntılar ve buralarla ilgili ameliyatlar gündeme gelebilir. Psikolojik tedaviler, psikiyatrik tedavilerle ilgili konular gündemimize gelebilir sevgili arkadaşlar. Ama aynı zamanda Koç neşe, eğlence demektir. Mutluluk demektir. Düşünmeden hareket etmek demektir. Çok planlamadan, programlamadan hareket etmek demektir. Evet, bu dönemde neşeli, eğlenceli, size hoş gelen bazı etkinliklerle uğraşabilirsiniz. Kendinizi sahneye atabilirsiniz, bir dans kursuna yazılabilirsiniz, bir spor kursuna yazılabilirsiniz. Herhangi bir sizi mutlu eden, içinde aksiyonu ve hareketin olduğu bir spora yazılmanızı veyahut da bir sanata, bir eğlenceli bir etkinliğe yazılmanızı size tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Çocukluğunuza dair hatırladığınız güzel etkinlikler varsa, mesela seksek oynamak olabilir, mesela ip atlamak olabilir, mesela top oynamak olabilir. Daha böyle gençliğinize, çocukluğunuza dair sizi mutlu eden neşeli, eğlenceli işlerle uğraşabilirsiniz. Çok düşünmeden hareket edeceğimiz bir zaman dilimini anlatıyor aslında bu e, Koç dolunayı önümüzdeki iki, iki buçuk hafta boyunca. Karar almak için kılı kırk yarmayacağımızı, çok incelemeyeceğimizi, ufak detaylarda çok boğulmayacağımızı, hızlıca karar alacağımızı ve hayatımıza, yolculuğumuza devam edeceğimizi anlatıyor. Tabii ki burada terazi koç aksında bir dolunay olduğu için burada ikili ilişkilerle alakalı bazı gündemlerimiz olacak, bazı gündemlerimiz olacak. Daha ben diyeceğimiz, benim dediğim olacak diyeceğimiz, benim dediğim yapılacak diyeceğimiz, ilişkilerde kişisel sınırlarımızı daha sert ve egosal olarak çizeceğimiz bir iki haftayı anlatıyor sevgili arkadaşlar. Peki Burcunuza ne getirecek? Özellikle yükselen burçlar için bunu dinliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yükselen Koç burcuna Koç dolunayı ne getirecek? Tabii ki Koç burcunda bir dolunay olduğu için Koç burçları burada daha kuvvetli etki alacaklar. Yükselen koçlar, Güneş burcu Koç olanlar ve Ay burcu Koç olanlar burada daha kuvvetli etkiler alıyor olacaksınız sevgili arkadaşlar. Birinci evinizde gerçekleşen Koç dolunayı ikili ilişkilerle alakalı bazı konuları, gündemleri sizin önünüze getirecek. Evet, yolunda gitmeyen, sınır çizemediğiniz, kendinizi gösteremediğiniz veyahut da ya bu böyle gitmiyor, bu adam da veya bu kadın da beni hiç dinlemiyor, ben de böyle kendimden çok taviz veriyorum, ne yapacağımı da bilemiyorum, devam taviz vere vere nereye kadar, hiç benim istediklerim de olmuyor dediğiniz bir ilişkiniz varsa burada artık siz isyan bayrağını açıyorsunuz ve tek başınıza hareket ediyorsunuz. Onun dışında yüzünüzle ilgili, vücudunuzla ilgili, kendinizle ilgili bazı önemli değişiklikler yapmaya karar verebilirsiniz. E, giyim kuşam olabilir tabii ki veyahut da şöyle bir botoks yaptırayım, şöyle bir tırnaklarımı değiştireyim veyahut da saç rengimi değiştireyim de diyebilirsiniz. Kendinizle ilgili, dış görünüşünüzle ilgili bazı önemli kararlar alabilirsiniz. Onun dışında harekete geç diyor sistem sana. Harekete geç, aksiyon al. Nerede harekete geç? Maddi kazanımların konusunda, parayla ilgili konularda harekete geç, aksiyon al. Maddi konularda hayatında bazı önemli değişiklikler yap. Ve diyor bireysellik algınla ilgili, kişilik algınla ilgili, egonla ilgili bazı konularda artık senin değişiklikler yapman gerekiyor diyor Koç dolunayı Koç burçlarına. Evet, bakalım peki Boğa burçlarına ne getirecekmiş bu dolunay? Hemen açıyoruz haritamızı. Evet, on ikinci evinizde gerçekleşiyor Boğa dolunayı. Aa, Koç dolunayı sevgili Boğa burçları, yükselen boğalar ve güneş boğalar ve ay boğalar on ikinci evinizde gerçekleşiyor. on ikinci evde gerçekleşen dolunaylar, yeni aylar, tutulmalar ve gezegen geçişleri ne yazık ki bizi birazcık zorlar. Ne anlamda zorlar? Canımız hiçbir şey yapmak istemez. Depresyonda olabiliriz, bunalımda olabiliriz, ufak tefek sağlık sorunları, sıkıntıları olabilir. Canımız Bir şey yapmak istemediği için inzivaya çekilebiliriz. Kendimizi insanlardan soyutlayabiliriz. on ikinci evdeki dolunayda tabii ki özellikle sağlık konularına dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor sevgili Boğa burçları. Sağlığınızla ilgili bazı konular, gündemler olabilir. Onun dışında ikili ilişkilerle alakalı arkanızdan dönecek oyunlar. İkili ilişkilerle alakalı arkanızdan dönecek oyunlar, sinsi sinsi yapılan işler sizi ne yazık ki bu dönemde birazcık zorlayabilir. Hukuki konulara birazcık dikkat etmeniz lazım. İşte vergi borçları, işte cezalar, şunlar bunlar. Koç dolunayında birazcık daha dikkat etmeniz lazım. Belki geçmişten gelen e, hukuki konularda gündeminize gelebilir. Ama burada önemli olan sizin e, mental sağlığınıza dikkat etmeniz. Bu dönemde spor yapabilirsiniz. Kendinizi eve hapsetmeyin önümüzdeki iki hafta boyunca. İnsanlardan soyutlamayın. İnsanlarla iç içe olun. E, İletişiminizi arttırın. Sosyal çevrenizi genişletin. E, Çok fazla depresyon enerjisine girmeyin sevgili arkadaşlar. Evet, yükselen ikizler, güneş ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar, burada Koç dolunayını on birinci evinizden alıyorsunuz. Ne diyor? Geleceğin için karar ver, harekete geç. Artık sistem tıkanmış. İşinle ilgili olabilir, kariyerinle ilgili olabilir, günlük düzenin, rutininle ilgili olabilir, sağlığınla ilgili olabilir. Anne, baba, ebeveyn, bunların sağlığıyla ilgili olabilir. Buralarda yeni bir düzene geç, yeni bir rutine geç. Hayatının iplerini eline al diyor. Sevgili ikizler, kariyer hayatınla ilgili bazı önemli kararlar verebilirsin. Geleceğinle ilgili bazı önemli kararlar verebilirsin. Para konularıyla ilgili bazı önemli kararlar verebilirsin. Çalıştığın alanla ilgili bazı önemli kararlar verebilirsin. Ee, bir işi yapma şeklinle ilgili veya yaptığın işi yürütme şeklinle ilgili bazı değişikliklere gitme ihtimalin oldukça fazla. Kariyer hayatınla ilgili, çalıştığın alanla ilgili bazı önemli ve güzel değişikliklere Koç dolunayında imza atacaksın. Evet, bakalım. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, Güneş burcu yengeç olanlar ve Ay burcu yengeç olanlar onuncu evinden bir e, dolunay alıyorsun. Koç burcu dolunayını alıyorsun. Kariyer hayatınla ilgili, görünürlüğünle ilgili, görünür olduğun alanlarla ilgili, dünyanın seni, insanların seni gördüğü ve tanıdığı alanlarla ilgili bazı önemli kararlar alacaksın. Bazı farkındalıklar yaşayacaksın. Daha görünür ol.
Daha tanınır ol, daha bilinir ol, sahneye çık, kendini göster. Dünya hayatınla ilgili, dünya hayatındaki hedeflerinle ilgili daha kuvvetli, daha enerjik ve de kendini gösteren bir enerjiyle sahneye çık diyor. Kariyer hayatınla ilgili olabilir bunlar, evlilikler olabilir, belki ayrılıklar olabilir, iptal iptal <laughs> diyoruz burada. Onun dışında ne olabilir? İşte söz, düğün, nişan gibi konular olabilir veyahut da dış yüzünde, görünür olduğun yüzünde bazı değişiklikler yapabileceğini de anlatıyor. Bir hobi edinebilirsin. Bir hobiyle ilgili bir iş yapabilirsin. Hobilerinle veya sanatsal yeteneklerinle veyahut da politikalarınla veyahut da fikirlerinle, düşüncelerinle, her ne olursa olsun bir şekilde sahneye çıkman için Koç burcundaki dolunay seni destekliyor. Aynı zamanda para evine de açı yaptığı için ve beşinci evine de açı yaptığı için daha neşeli, eğlenceli, kreatif enerjilerle sahnede olacağını ve görünür olacağını anlatıyor. Sevgili arkadaşlar, Jüpiter'in bazı sert açıları da sizi demek ki artık bunları yapmanız için zorluyor. Kendi kabuğuna kısılma ey yengeç, kabuğunda sıkışma. Sen diyor bütün dünyayı yeniden inşa edebilecek, değil mi Yengeç Burcu? Sen diyor bütün dünyayı yeniden inşa edebilecek güce sahipsin ama kabuğuna sıkışırsan olmaz. Kabuğunu da kır diyor yengeçlere sevgili arkadaşlar. Bakın açılar oldukça güzel. Koç burcundaki bu dolunay yengeç burçlarına gerçekten güzel etkilerle gelecek. Aslan burcu, evet. Tabii ki bir koç dolunayı aslanlara, yükselen aslanlara, güneş aslanlara, ay burcu aslan olanlara pozitif etkilerle gelecek. Tabii ki Koç burcundaki göstergeler, yeni aylar, dolunaylar, tutulmalar birazcık daha böyle öfke, sinir verecek. Aslanlar zaten bu konuda bayrağı elinde tutan üç burçtan birisi. Diğer ikisi nedir? Koçlar ve yaylardır. Aslanlar da o konuda birazcık daha dikkatli olması lazım. Dokuzuncu evinizde bir yeni ay oluyor. Ne demek bunlar? Aslanlar için konuşuyorum. Sevgili arkadaşlar, eğitimler vermek, eğitimler almak, yurt dışı konuları, akademisyenlik, uzmanlık eğitimleri, yabancı ülkeler, yabancı kültürlerle alakalı konular demektir. Ne olabilir? Taşınmak olabilir, yer değişikliği olabilir, ülke değişikliği olabilir, yurt dışına bir geziye, seyahate gitmek olabilir.
Düşünce ve fikir sistemini kalıcı bir şekilde değiştirmek olabilir. Sistemsel bazı değişiklikler yapmak olabilir. Politika ile ilgili e, konular olabilir. Bir sosyal medya hesabı açmak, e, ne bileyim bir kitaba başlamak veyahut da bir kitabın artık basımını hazırlamak, ne bileyim bir sosyal medya ile ilgili bir atılımda bulunmak olabilir. Bazı eğitimlere girmek, kaydolmak olabilir. dokuzuncu ev konuları genel olarak bunları anlatır sevgili aslanlar. Sahnede olacaksınız ama fazla gürlemeyin, sahneler yıkılmasın sonra. Aslan burçları size söylüyorum. Tabii ben de bir aslanım. Yıkmayalım ortalığı, değil mi? Evet, Başak burçları. Yükselen Başaklar, Güneş burcu Başak olanlar ve Ay burcu Başak olanlar sekizinci evinizde bir dolunay yaşanıyor. Nedir bunun anlamı? Ee, mücadele, değişim, dönüşüm ve krizdir. sekizinci evdeki dolunayın anlamı budur. Kesinlikle bazı konularda artık değişmeniz gerekiyor. Bazı konularda dönüşmeniz gerekiyor. İş değişikliği olabilir, kariyer değişikliği olabilir, maddi konularda değişiklik olabilir, kredi çekme, kredi kullanma olabilir. Kredi çektim, araba aldım, kredi çektim, motor aldım, kredimi yapılandırdım. Borçlarla alakalı konular gündemime geldi. Maddi konular gündemime geldi. Borç aldım, borç verdim gibi konular gündeminize gelebilir. Kardeşlerinizle alakalı, yakın arkadaşlarınızla alakalı bazı konularda krizleri yönetmeniz gerekebilir. Belki ameliyat olmanız gerekebilir. Belki sağlıkla ilgili bazı konular gündeminize gelebilir. Buralarda biraz dikkatli olmanız lazım. Eğer bir sağlık rahatsızlığınız varsa, sağlığınızla ilgili bir konu varsa ihmal etmenizi tavsiye etmiyorum. Belki kardeşlerinizin veya yakın çevrenizin, yakın çevrenizden bazı kişilerin sağlık sorunları, sağlık konuları da gündeminize gelebilir sevgili Başaklar, yükselen Başaklar ve Ay burcu Başak olanlar. Ee, ilave bir not düşmek istiyorum burada Başak burçlarına. Önümüzdeki otuz beş gün boyunca trafiğe birazcık daha dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Çok hızlı araba kullanmıyoruz. Evet, terazi burçları.
Terazi burçları yedinci evinizden Güneş teraziler, Güneş burcu terazi olanlar, yükselen burcu terazi olanlar ve ay burcu terazi olanlar yedinci evinizde bir Koç dolunayı gerçekleşiyor. İkili ilişkilerle alakalı konular, gündemler daha ön planda olacak. İnsanlarla bazı krizler yaşayabilirsiniz. Çevrenizde bazı krizleri yönetmek zorunda kalabilirsiniz. Hukuki konularınız, gündemleriniz olabilir. Parayla ilgili konularda bazı önemli adımlar atmak isteyebilirsiniz veya atacaksınız. Bazı önemli anlaşma ve sözleşmelere imzalar atabilirsiniz. Bunlar kesinlikle sizi destekleyecek. İkili ilişkilerde bir görünür olma, tamamlanma enerjisi nedir? İşte biriyle geziyordum, dolaşıyordum, ayrıldım. Birisiyle geziyordum, dolaşıyordum. Ee, ne oldu? Adını koydum. Birisiyle geziyordum, dolaşıyordum. Ee, sözleştik. İşte flörtü söz aşamasına getirdik. Sözü imza aşamasına getirdik. Olabilir. Taşınma olabilir. Taşınma gündemleri olabilir. Veya maddi kazancınız olan bazı konularla ilgili anlaşmalar veya sözleşmeler gündeme gelebilir. Sevgili teraziler, yükselen teraziler ve ay burcu terazi olanlar, Koç dolunayı size bu şekilde gelecek. Birazcık sert geliyor bu arada terazilere, bilginiz olsun. Evet, akrep burçları. Yükselen akrepler, güneş burcu akrep olanlar ve ay burcu akrep olan sevgili takipçilerim, altıncı evinizde gerçekleşen e, Dolunay, Koç burcu dolunayı günlük düzen ve rutininizle ilgili bazı değişiklikler yapmanızı artık zorunlu kılıyor. Hayatının iplerini eline al. Akışa geçmekten vazgeç. Sağlığına dikkat et. Hayatındaki karmaşaları artık sonlandır. Kendine bir çeki düzen ver diyor. Kariyer hayatınla ilgili olabilir, çalışma hayatınla ilgili olabilir, iş hayatınla ilgili olabilir, evinle ilgili olabilir, sağlığınla ilgili olabilir. Artık diyor ki hayatına bir çeki düzen ver. Sağlığına önem ver, sağlığına dikkat et, sağlıklı beslen, geçmişten gelen rahatsızlıklarınla da artık ilgilen. Ya bundan bir şey olmaz deyip de kendini daha da hasta etme diyor. Diyete başlayacaksanız akrepler özellikle veyahut da bazı sağlık sağlığınızla ilgili bazı önemli başlangıçlar yapmayı istiyorsanız Koç dolunayı bunun için sizin Sizin için biçilmiş kaftan. Evet, bu dönemde birazcık Mars birinci evinizden geçtiği için mücadele etmeniz gerekir. Bazı konularla ilgili mücadele enerjiniz kuvvetli olacak, hareket enerjiniz kuvvetli olacak, aksiyon enerjiniz kuvvetli olacak. Birinci evinizden geçen Mars ve Merkür sizi hem iletişim alanında hem aksiyon alma anlamında hem karar verme anlamında önümüzdeki bir ay boyunca çok kuvvetli şekilde destekleri olacak. Evet, akrep burçları mücadeleci, azimli ve kararlı burçlardır ama önümüzdeki bir ay boyunca hem Merkür'ün e, iletişim desteği hem de Mars'ın aksiyon alma kabiliyeti nedeniyle buradaki enerji oldukça kuvvetli olacak. Birazcık ufak ufak, ufak tefek kazalara dikkat etmeniz gerekir önümüzdeki bir ay boyunca sevgili akrepler, yükselen akrepler ve ay burcu akrep olanlar. Merhaba Hilal, hoş geldin. Evet, yay burçları sevgili arkadaşlar. Sevgili yaylar, yükselen yaylar, güneş burcu yay olanlar ve ay burcu yay olanlar. Beşinci evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Burada anne, baba veyahut da ikinci derece akrabalarınızın sağlığıyla ilgili bazı önemli konular gündeme gelebilir. Beşinci ev kreatif olma, yaratıcı olma, sanatsal yeteneklerinizi görme evidir. Demek ki daha kreatif olacağınız, daha sahnede olabileceğiniz, daha görünür olabileceğiniz, kendi yeteneklerinizi dünyaya, ya ben buradayım, ben görünür olmak istiyorum, ben görünüyorum artık, yeteneklerimi dünyaya duyuruyorum, ben bu işleri de yapıyorum, şunları da yapıyorum, bunları da yapıyorum diyerek sahneye atılacağınız son derece güzel, son derece pozitif bir zaman dilimi sevgili arkadaşlar. Kendinizi göstermek için, ben buradayım demek için oldukça iyi bir zaman dilimi. Ruhsal olarak, spiritüel olarak bazı açılımlar yaşayabilirsiniz bu dönemde sevgili yaylar. Mesela medyumik yetenekleriniz artabilir, duru görünüz artabilir, sezgileriniz artabilir. Biyoenerji ve şifa gibi alanlarda sistem sizi destekleyebilir. İşte bilinçaltı eğitimleri olabilir, Theta Healing olabilir, regresyon olabilir, T D M olabilir, işte aile dizimi olabilir, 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 olabilir. Diyeyim ben size, bunları siz tabii çeşitlendirebilirsiniz. Bunlarla alakalı bazı konularda eğitimler alabilirsiniz. Kendi ruhunuzu şifalandırmak için daha fazla sahnede olmak, daha görünür olmak, ben buradayım demek Koç dolunayında sevgili yaylar size oldukça iyi gelecek. Kariyer hayatınızda da pozitif etkiler var. Bunları da kullanmaya çalışın. Daha fazla atak yapmak, daha fazla ben buradayım demek. Ondan sonra belki masaya elinizi vurmak da hakkınızı almak için, daha fazla mücadele etmek için güzel enerjiler var. Ya hocam ben işte bunu yaptım da işten ayrıldım, beni attılar falan, o da yapacak bir şey yok demek ki orası da seni hak etmiyormuş diyoruz sevgili yaylar.
Evet, Oğlak burçları, Güneş Oğlaklar, yükselen Oğlaklar ve Ay burcu Oğlak olan sevgili takipçilerim, dördüncü evinizde bir dolunay oluyor. Peki bunun anlamı nedir? Belki bir ev değişikliği, belki bir yer değişikliği, belki geçmiş karmalarınızdan aldığınız bazı konuların açığa çıkması, belki ailenizle ilgili bazı konuların gündemlerinin açığa çıkması, belki çocukluğunuzla, küçüklüğünüzle ilgili bazı konuların gündemlerinin açığa çıkması veyahut da doğduğunuz, büyüdüğünüz yere gitmek, ailenize gitmek, büyüdüğünüz topraklara geri dönmek, aile ve akrabaları belki ziyaret etmek, ev hayatınızla ilgili, evliliğinizle ilgili bazı önemli kararlar almak, belki hamile olmak, belki bir doğuma hazırlanmak olabilir. Burada ana konu, ana tema ailenizle ilgili, aile bağınızla ilgili, evliliğinizle ilgili, belki anne veya babanızla ilgili bazı konuların, gündemlerin açığa çıkabileceğidir. Belki bir taşınma, belki bir yer değişikliği, belki bir ev alımı veyahut da bir ev satımı gibi konular, gündemler olabilir. Sevgili Oğlak burçları, burada azimli, kararlı bir şekilde, gayretli bir şekilde bazı kararlar vermeniz gerekecek. Belki e, anne ve babanın ameliyat gibi durumları söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar, sevgili oğlaklar. Evet sevgili kovalar. Yükselen kovalar, ay burcu kova olanlar, <laughs> güneş burcu kova olanlar, yükselen kovalar deyince sanki böyle kovalayacakmış falan gibi oldu değil mi? Yükselen burcu kova olanlar, ay burcu kova olanlar, Güneş burcu kova olanlar. Üçüncü evinizden bir dolunay alıyorsunuz. Üçüncü ev tabii ki özellikle yakın çevre, arkadaş çevresi, kardeşler veya kuzenler, bunlarla alakalı bazı konuların gündemlerin olabileceğini anlatır. Onlarla ilgili bazı farkındalıklar yaşayacağınızı, belki arkanızdan dönen dolapları duyacağınızı, belki arkanızdan oynanan oyunları duyacağınızı, yakın çevrenizle ilgili bazı sorunların, sıkıntıların kapınızı çalabileceğini, belki de pozitif taraftan bakarsak önemli anlaşma ve sözleşmelere imza atabileceğinizi, bazı eğitimlere kaydolabileceğinizi, kariyer hayatınızla ilgili, çalıştığınız alanla ilgili sesinizi daha gür, daha üst perdeden daha yoğun bir şekilde duyurabileceğinizi ve dünyaya ya arkadaşlar beni de dinleyin, ben de buradayım, bakın ben böyle önemli şeyler yapıyorum, ben böyle güzel şeyler yapıyorum e, diyebileceğinizi ve çok da düşünmeden sahneye atılabileceğinizi anlatıyor sevgili arkadaşlar. Tabii ki yansıması, yansımaları kariyer hayatınıza oldukça pozitif gelecek. Kesinlikle aksiyon almanız gereken, harekete geçmeniz gereken ve sesinizi dünyaya duyurmanız gereken bir zaman dilimindesiniz sevgili kovalar, yükselen kovalar ve ay burcu kova olan arkadaşlar. Evet, balıklar, yükselen balıklar, ay burcu balık olanlar ve güneş burcu balık olanlar ikinci evinizde bir dolunay yaşayacaksınız. Anlamı nedir? Kişinin kendi değerini ve kıymetini bilmesi demektir. Parayla ilgili konular, gündemler olabilir. Ee, geçmiş dönemden gelen tazminat, miras, nafaka konuları varsa bunlarla alakalı konular, gündemler açığa çıkabilir sevgili balıklar. Borçlar, borçlarla ilgili konular gündemimize gelebilir. Maddi konular, yatırımlar, kendi sahip olduğunuz mal varlıklarıyla alakalı konular, gündemler olabilir. Benim biraz param vardı, gittim uzak bir yerden ev alıyorum. Benim biraz param vardı, gittim uzak bir yerden araba alıyorum. Benim biraz param vardı, gittim devremi aldım, yazlık aldım olabilir. Benim biraz param vardı, bunlar, bu parayla ben bazı eğitimlere gideceğim olabilir. Ee, işte üniversite eğitimle alakalı borçlar vardı. İşte bunlar olabilir. Ee, kesinlikle burada ana gündem para ve parayla ilgili konular. Aynı zamanda da doğuştan getirdiğiniz yeteneklerinizin açığa çıkması, hayatınızda en sevdiğiniz kişilerle alakalı bazı önemli konuların gündemlerinde olabileceğini belirteyim sevgili arkadaşlar. Anne, baba, kardeş veyahut da en yakın arkadaşınla alakalı bazı konular, gündemler olabilir sevgili balık, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar. Evet, gökyüzü böyle. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.